Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup beğeni ve like atmayı unutmayalım güzel kardeşlerim. Çünkü videolarımız önerilmiyor biliyorsunuz. Siz yorum ve like atarsanız seversiniz. E, videolarımız da önerilmeye ve keşfete düşmeye başlayacak. Neden burada başladım? Çünkü arkamda burada yeni yuvalarını benimsemiş kendilerince bir ponçikler var burada, beş tane. Bunlar büyüdüler. Pamuğun ponçikleri bunlar. Bu arada nasıl gözüküyorum bilmiyorum. Birazcık yukarı kaldıracağım. Şimdi gel. Bunlar burada kavga ediyor. Size asıl videonun amacı zaten Zilli'nin yavrularını göstermek. beş tane yavru doğurdu o da arkadaşlar. Ponçikler de geldi. Şimdi onları da göstereceğim size. Bunlarla bir başlangıç yapmak istedim aslında sizlere ama bunlar birazcık kendilerinden oynuyorlar. Allah'ım Allah'ım bu şaşkın. Allah'ım Allah'ım, daha deminki Maya'ydı bu şaşkın. Şaşkın. Şaşırdın mı? Beni görünce şaşırdın mı? Şurada bir tane daha ponçik var, bak bu tam bir psikopat. Yemin ediyorum bu tam bir psikopat. Bu hele böyle. Allah'ım Allah'ım ben bunları böyle sevmesem olmaz. Allah'ım ya. Oh. Bunlar benim neşe kaynağım. Oh, beş taneydi oldu on tane. Şimdi bunlar beş tanesi cıvıl cıvıl olacak. Bunlar cıvıl cıvıl olduktan sonra beş tane daha cıvıl cıvıl olacak bir ay sonra. Ben on taneyle ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Değil mi lan? Kardeşler geldi size kardeşler. Ne yapacağız? Ha? Ne yapacağız? Sıfata bak sıfata. Orada yüzüm gözüküyor mu? Nasıl gözüküyorum bilmiyorum. <laughs> Vay ponçiğim benim. Gözlerini yiyeyim senin gözlerini. Diğer ponçikler kayıp. üç tanesini gösterdim, iki tanesi kayıp. Onlar da büyük bir ihtimal aşağıda yatıyor. Bakayım. Orada yoklar. Onlar da aşağıda bir yerde büyük bir ihtimal. Kutunun içine giriyorlar aşağıda. Şurada Maya'yı göstereyim size. Mayacık, Mayacık, Maya, Maya, Maya. Allah'ım ya Rabbim. Ben bunları öpmeyeyim ne yapayım ya. İşte pandayı, zilliyi, tosunu da bu şekilde öpe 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 alıştırdım. Ondan sonra öp, öpücük kolik oldular. Evet. Yeni ponçikleri size gösterme zamanı. bir, iki, üç sürpriz. Evet. Birazcık kıllı mıllı ama değiştireceğim arkadaşlar altını. Birazcık zilliyi rahatsız etmek istemediğim için altını değiştirmedim. <coughs> Bugün değiştireceğim altını. Arkadaşlar. Bu da bir Mayıs'ta doğurdu.
Pamuk Nisan'da doğurdu. Bu da Mayıs'ta doğurdu arkadaşlar. Yani bir, bir aylık arayla doğurdular ve ilk ayda doğurdular. Yani birinci ayda doğurdu. Ya bir, birinci günde doğurdular ayın. Şöyle ponçik, bu ezilmiş. Ama Zilli buna pek bir bakamıyor mu sanki böyle? Hoş maşallah maşallah. Bunlar birazcık ufak arkadaşlar. Yani bizim pamuğun yavrularına göre çok ufaklar. Şöyle bakar mısınız? Bakar mısınız? Hepsi pamuğa benziyor bunların. Üç tanesini pamuğa üç tanesi pamuğa benziyor. Bir tanesi Zilli'ye benziyor. Bir tanesi de Şaşkın'la Luna'ya benziyor. Hay kurban olayım. Erkek dişiye bir bakacağım. Hiç bakmadım arkadaşlar. Bugün ilk defa elliyorum bunları. Ah, dişi gelmiş. Bu kız. Hemen işeyi verdi. Bu erkek. Tamam mı? Ponçikle. Karınları full dolu ya. Zilli bunları acaba işittirmiyor mu? Onlara bir bakmak lazım. İşittirmiyorsa bunları bir işittirmemiz lazım. Oy, galiba işittirmiyor. Çünkü hepsinin altı ıslak. Bu da kız. Bu da kız. iki, üç. Vay pardon pardon kardeş. Kardeş pardon. İki kız bir erkek var şu anda. Şuna bakalım. Bu da erkek. Buna bakalım. Bir dakika ponçik, bu da erkek. Pamuk gibi. İki kız, üç erkek var arkadaşlar. Bu Zilli bunların çişleri neden yaptırmıyor anlamadım. Şunun altını değiştireceğim. Sonra başka şeylere bakacağım arkadaşlar. Bir tane ponçik burada bir yerde geziniyor. Nereye gitti o? Ha, bu arada tuvaletlerini koydum. Yavaştan tuvalete alıştırmaya başlayacağım. Bu Zilli ve Pamuk için. Bu da yavrular için olacak arkadaşlar. Suları burada. Yeni mama aldım. Şöyle ufak yavru maması bunlar. Şöyle küçük yumuşak mama bunlar arkadaşlar. Bunları alıştırmaya çalışacağım. Şimdilik bunlar var elimizde. Ha, Luna'yı gördüm. Luna'yı gördüm. Luna'yı gördüm. Luna aşk ol hoş ol. Üstüme üstüme geli. Ağzını burnunu yiyeyim şunun. Bana bak. Yeni gelen misafirlere ne diyorsun? Ha? Kardeşlerine ne demek istiyorsun kardeşlerine? Bunlar gidiyor gidiyor ponçikleri bir izliyor arkadaşlar. Görmeniz lazım. Gidiyorlar, bakıyorlar, bakıyorlar, seyrediyorlar, seyrediyorlar. Çıkıyorlar. Burada da bir tane tüntik. Bunlara daha isim veremedik. Ama vereceğim. Bak buna Leo verebiliriz arkadaşlar. Leo yapabiliriz bunun ismini. Leo. Sana Leo diyelim mi kız? Erkek. Bu erkek. Hani erkeğe Leo deriz. Leo. Ya. Ya var ya, asaletine kurban olurum senin. Zilli iki bu ya. Asalete bakar mısın? Şu duruşa bak ya. Lan duruşa bak. Zilli iki misin sen? Leo. Sıfatını yerim senin Leo. Bu arada şurada ikinci kumu aldım.
Pamukla zilliye bak. Orada bir şeyler kurcalıyor. Onları döveceğim şimdi. Döveceğim derken çöpü kurcalıyorlar. Onları bir çöpten kurtarmam lazım. Turgut abimiz pet shopçu. Turgut abi var biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan alışveriş yapıyoruz. Sağ olsun yavrucuklar beş dedim abi, yavrucuklar ona çıktı. Şöyle bir hediye verdi bana. Ee, ödül maması diye bir şey dedi bana yavrucuklar için. Onu da pet shop'unu size göstereceğim arkadaşlar. Ondan tüyolar alıyorum. Sağ olsun güzel güzel tüyolar veriyor bana. Böyle bir şey verdi. Bunu deneyeceğim. Bu yavru, yavrucaklarda deneyeceğim bunu. Biraz daha büyüsünler vereceğim. Şu an dişleri tam kesmiyor arkadaşlar. Kesmeye başladığında vereceğim. Turgut abiye de buradan selam olsun. O da videolarımızı ara ara izliyor galiba. Evet. Onunla da muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Sormak istediğiniz sorular falan olursa Turgut abime yönlendirme yaparız. Bir gün soru cevap yapabiliriz. Pet shop'u çekebiliriz. Bakalım gittiğimde. Evet, bu tuvalete girmeye çalışıyor. Bakayım bir tane ponçik tuvalete girecek mi? Tuvalete girme çabası var. Orada şaşkın dolaşıyor. Bu arada atletim falan çıktıysa bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Ona dikkat etmedim tabii ki de. Birazcık çamaşırlar ortada duruyor. Evet. Bak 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 bak. Şimdi canlar yavaştan şunların bir yuvasını bir yuvasını diyorum. Altlarını bir temizleyelim. Bu arada flaşı açamıyorum çünkü şey düşük diyor ya. Pil seviyesi düşük diyor. Hop, sürpriz yumurtalar çıktı arkadaşlar. Siz sürpriz yumurta mısınız? Vallahi zilli bunların altını işettirmiyorsa problem var. Çünkü bunların karınları şiş. Bak şuraları şiş. Zilli sen bunları işettirmiyor mu? Bakayım şöyle bir. Ha? Evet, işettirmiyor. Şöyle ben işettireyim abi. Bunu yıkayacağım ya arkadaşlar. O yüzden problem yok, işesinler. Zaten çişleri bir şey değil. Hani sadece süt, protein emdikleri için bunları çişinden hiçbir cacık olmaz. Oğlum şunları bir çişini emdir, bir emla, bir emla. Karınları bir çiş dolu la. Tamam aşkım, tamam tamam, kurban olurum sana. Şuraya bak ya, bak şuraya bak arkadaşlar. Ayağından <laughs> ayağından akıyor, ayağından bak. Allah'ım yarabbim. La şunları bir emzir la.
Zilli daha acemi arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Zilli'yi ne yapacağız bilmiyorum. Acemi işte. Bunun çişi yok galiba. Ha, varmış. Ha, mişi işi işi işi. Oh mis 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 mis. Zilli şunları bir işet kız. Hoş tamam tamam tamam. Tamam tamam. Şöyle yan yapayım bari de. Yan işesin. Ayaklarına falan gelmesin çiş. Oh bunda bayağı varmış. Bunda bayağı varmış. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar mikrop. Yok öyle bir şey yok. Bunlar da daha sadece sade saf ana sütü ve protein emdikleri için bunların çişlerinde hiçbir şey mahsur yok arkadaş. Bak bana hıklıyor. Ha sen bunu niye yedin? Bana hıklıyor musun sen? Aha. <laughs> Maya kafayı mı yedin kızım sen ya? Maya tarzancılık yapıyor. Şu şişkinliği görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Şu tombolluğu görüyor musunuz şurada? İşettirmemiş. Yedirmiş, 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 işettirmemiş. Bu da zarar. Ya zarar derken patlar abi, ölür bunlar ya. Şuraya bak. Zilli. Şunları em, emziriyor anlıyoruz da çişlerini yaptır kızım. Pamuk. Pamuk bu konuda şeydi ama Zilli niye böyle çıkmadı ben çözemedim şu an. Bilmiyor mu acaba? Ne yaptığımı merak ediyor şimdi. Çok bastırmadan yapıyorum arkadaşlar çünkü. Tamam aşkım al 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 kurban olurum sana al. Ver dedi yavruma. Tamam al. Arkadaşlar video çok uzun olmasın. Gene bunların videoları gelmeye devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.